Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Benten bizlerle birlikte arkadaşlar. Ee, Büyük Baba öldü. Şimdi videoya başlayalım. Kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Başlıyoruz videoya. Aa, büyük baba, seni unutacağıma çok özür dilerim. Büyük baba neredesin? Öldü büyük babam. Güven, çıkar mısın şuradan? Tamam tamam çıkıyorum. Şurayı böyle kıralım. Tamam, çıkar mısın buradan lütfen? Büyük babam öldü. Büyük babamız öldü. Her şey benim yüzümden. Ya senin hiçbir şey yüzünden değil de. Ee, bir ateş topu gibi bir şey gördün mü sen? Hayır hayır. Niye bulamadın? Ya orada bir şey, la bir şey bir şey geliyor o taraftan. Dağın o arkasından. Tamam o zaman gidiyorum ben. Güven, sen de dikkatli ol. Tamam tamam. Ben dört kola dönüş. Hayır, dönüşmeyeyim. Dönüşmeyeyim arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şurada olmaz. Şimşek hızlı olur. Dikkat et. Kendine iyi bak. Evet. Şurada arkadaşlar ateş topu geliyor. Arkadaşlar birden bir ateş yok oldu ya. Şimdi burada değil miydi? Arkadaşlar burada korkunç bir şeyler oluyor. Fakat ben bilemiyorum. Hayır. Yok Güven. Güven, orada bir şey yok. Ya vallahi görüyorum. Daha da seni mi? Büyük babam öldü benim ya. Büyük babam öldü. Sen e, sen eski şehrimizi nerede hatırlıyor musun? E, bilemiyorum ben. Tamamdır o zaman. Hemen ben gidiyorum. Geliyor musun? Geliyorum. Arkana, arkama bin. Ah tamam. Hadi gidelim biz. Büyük babam da orada kaldı ölü. Nasıl? Hadi gidelim. Büyük babam artık öldü. Artık robotlu büyük baba yapacağız. Ee, tamamdır o zaman biz gidelim. Dikkatli ol Güven. He, çok korkuyorum. Tamam. Korkma korkma, şehrimize geliyoruz. Çok uzun sürecek. Hayır. Galiba kaybolduk. Gidemeyeceğiz. Burada da birisine karşılaşırsak ölürüz. Biz yanarız. Hadi gidelim ya. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi Arlet. Uzağa bineceğiz. Ee, arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz gidiyoruz. yirmi saat sonra oldu. Çok uzun sürüyor. Şimşek hızı çok eğlenceli. Evet, vaktim bitiyor. Çok uzun sürdü. Hala biniyorum. Aa, bakın koşamıyorum. Koşuyor. Aa, düşüyorum ha. Ama Güven, iyi misin? İyiyim iyiyim. Tamam, şimdi arkamdan ineceksin. Hadi. Hadi hadi gidelim. üç, iki, bir, sıfır. Ya vaktim bitti ya. Güven. Güven, ne işin var ya senin burada? Ha? Benim ikizim bu ya. <clears throat> Sen ateş topuydun. Aa, sizi geberteceğim gel lan. Hayır. Ah, hayır. Ah, ah, Sadim. Sadim yapamıyorum ya. Nasıl? Sadim buzdu ya. Kevin Levin'in saati çok güçlü. Keşke onun saatini alabilseydim. Gel. Allah Allah. Hayır. Ah. Nasıl da vuruyor ya. Gel. Gel. Gel lan. Ölmüyor ya.
Seni öldüreyim mi?
Ya öldürme sen. Hayır. Güven. Güven. Kurtaracağım seni. Güven. Çok güçlü bir şeyler oluyor ya bugün. Hiçbir kız olmaz. Evet, bu olur. Hadi. Güven. Güven. Buradasın. Evet. Gel lan. Al lan. Al, öldüreceğim lan seni. Gel lan, al lan. Öldüreceğim lan. Bütün dünyayı koruyacağım. Ben koruyacağım kendi elimle. Tamam.